Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte anneme yardımcı oluyorum, bulaşıkları yıkıyorum. Ben 3 tane yıkadım.
Anne,
Annemden kamerayı yeni açtı değil mi anne?
Evet kızım.
Yine aklıma gelmiş oldu.
Yeni aklıma geldi, ne yapayım? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Nehir bugün annesine yardımcı oluyor ve bulaşıkları yıkıyor.
Ama arkadaşlar Arkadaşlar ama yanlışlıkla elimden bunu kırdım arkadaşlar.
Hem de bol köpüklü.
Bu sabunluktu.
Evet. Sabunluğumuzu kırdı Nehir.
Böyle bardağın içine koydum.
Ve ilk vuruşla Nehir gol yaptı.
<laughs> Ama yanlışlıkla oldu.
Evet.
Çünkü elimden kaydı. Geldin sanki. Arkadaşlar bir şey göstereyim. Bunu böyle alın, böyle yapın, sonra böyle.
Hop. Irmak.
Çevirin.
Irmak. Evet arkadaşlar, Nehir bize her işte yardımcı oluyor ama Irmak hiçbir iş yapmıyor.
Evet, sadece dağıtıyor. Ben topluyorum.
Sadece dağıtıyor ve yine iş Nehir'e kalıyor. Nehir de sürekli onun arkasını toplamak zorunda kalıyor. Bak bak, yapma, çok ayıp.
Arkadaşlar ben dağıttığımda ben topluyorum. O hiç yardımcı olmuyor.
Evet, şimdi sen konuş bakayım Kıvırcık. Evet, sen ne işiyle meşgulsün Irmak?
Ne?
Ne iş yapıyorsun sen?
Boynu doğdu mu?
Balon dolduruyorsun sen. İş ne yapıyorsun? Sen bize iş yapıyor musun anne?
Buradan yaptım, buradan yaptım, burada yok.
O ne yok? Hangisi aşkım?
Burada yok.
Nereye gitti o Irmak?
Arkadaşlar ilk önce başlarken mutlaka bardaklarla başlamalıyız.
Hayır gitti. Hayır.
Aynen öyle canım. Ne yaptı kızım?
Hayır.
Ayı yaptı.
Hayır yaptı, burada hayır gittim.
Hii, ayı ne dedi kızıma?
Hayır gitti.
Hii, nereye gitti kızım?
Hayır gitti, hayır.
Ayı sana böyle yaptı mı?
Anne elini de gösterir misin?
Tamam aşkım.
Mami bu.
Kim?
Mami.
Mami mi?
Mami.
Mami nerede kızım?
Mami yok.
Nereye gitti Mami?
Bunu yok.
Anne bakın arkadaşlar kollarıma.
Bunu yok. Hayır, ne vardı?
Evet arkadaşlar, bakın Nehir'in kolları hep köpük köpük olmuş.
<laughs> Arkadaşlar dolmuş.
Evet.
Neyse şurada altlarını da yakalamayız mutlaka.
Tabii ki.
Çünkü mikrop ve korona.
Virüs var. Korona, korona. Irmak, sen niye iş yapmıyorsun? Sen niye iş yapmıyorsun anneciğim?
Arkadaşlar inşallah bu da elimden kayarak düşmez.
Dikkatli olman lazım, elini kırar. Irmak hele bak bana bak. Balon gitti. Irmak karınca ne yapıyor?
Arkadaşlar içinde şey var, o yüzden onu kenara dökmeliyiz mutlaka.
Anne,
Karınca ne yapıyor annem?
kaya bak.
Karınca ne yapıyor?
Kaya bak.
Oynuyor mu? Karıncalar oynamayı biliyor mu annem?
Yok.
Nasıl bilmiyor?
Arkadaşlar karıncalar bizim niye geldi söyleyeyim.
Yemekleri koy, yemekler dökülmüş. Tabii kardeşim sağ olsun. Ben bir şey dökmüyorum sonuçta.
Evet. Sonra balkonumuza karıncalar gelmiş.
Ben o karıncalardan çok korkuyorum.
Irmak, karınca nerede?
Zararı olmasa bile korkuyorum arkadaşlar yani.
Karıncalar nerede annem?
Yemiyor mu?
Nasıl bilmiyorsun sen?
Burada.
Hele göster anneye. Hele karıncaları görüp geliyoruz Nehir'cim.
Anneciğim bir gitmeyin.
Evet, hadi gidelim. Gidelim karıncalara.
Ama gelin tamam mı mutfağa?
Evet arkadaşlar. Evin halini görüyorsunuz.